Kocaeli Üniversitesi Umuttepe Kampüsü'nde kulüp tanıtımlarının birinci günündeyiz. Birçok kulübün stand açtığı etkinlikte öğrencilerin ilgisi yoğun oldu. Çeşitli yarışmaların ve dans gösterimlerinin yapıldığı tanıtımlar renkli görüntülere sahne oldu.
Kocaeli Üniversitesi öğrencileri kulüp tanıtımları hakkında Radyo Ki mikrofonlarına konuştu.
Şu anlık çok güzel geçiyor. İlk günümüz, ilk saatlerimiz. Herkes böyle çok güzel bir rağbet var ortalıkta. Ee, insanlar dershaneden çıkıp çıkıp geliyorlar.
Açıkçası şu an çok canlı ve çok güzel gidiyor. Hepimiz böyle kulüplerde bilgileniyoruz, etkinliklere katılıyoruz. Yani bayağı çok eğlenceli geçiyor.
Tanıtımların sonunda Profesör Doktor Baki Komsuoğlu Kültür ve Kongre Merkezi'nde Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve Kocaeli Üniversitesi işbirliğinde konser düzenlendi.
Döneceğim mutlaka, sabret.